Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? P S yirmi üç mobileden oynuyoruz. İnşallah şimdi açılır.
Çay kaşığı alabilir miyim?
Çay kaşığı niye alıyorsun?
Bir şeker döktüm ya.
Ha, sen.
Evet arkadaşlar, açılmasını bekliyoruz.
O benim.
Bu da Halil'in. Bu da senin. Gel.
Tamam. Tamam.
Hı.
Tamam. Evet arkadaşlar, tabii ki de attı yine beni oyundan. Yine giriyorum.
Dökme şeker yerlere sakın, annen yere süpür diyor bak. Kızar size hiç karışmam.
Neyine kızacak?
Yerlere dökersen süpürdü ya.
Arkadaşlar siz dinlemeyin bunları.
Ben video mu çekeyim?
Evet. Evet. Şeker ver.
Peki.
Yeniden girdik. Onaya bastırdım.
Alalım. Bana gerek şeker. Şeker gerek.
Gel gel git. Bırak da az gel şuraya dur getir.
Halil Görüşme yok.
Hı. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz açılmasını. Tabii aç.
Sen video çekmiyorsun ki.
Video çekiyor.
E hani?
Göster.
Çekmeyi bırak Halil'i. Niye niye yarısın çocuğum?
Şöyle yeniden giriyoruz. Şöyle arkadaşlar yeniden girdim. Şimdi devam edeceğiz. Bak işte o çıkıyor mu? Ne olduğunu bilmiyorum. Aha.
Anne.
Arkadaşlar.
Bırak da telefonumu, yemek yiyoruz.
Oh uyuyor. Aa, peynir size.
Benim.
Ben peynir yiyeceğim.
Ben de e, iki tane daha yiyeceğim. Ee, bir tane daha yediğimde peynir.
Az susun da az video çekin daha.
Ne yapıyorsun?
Video.
Ya bir git ya.
Arkadaşlar hala açılmadı. Açılır, bekleyeceğiz öyle biraz.
Biraz bekliyoruz.
Anneanne o ne? Şuradaki.
Açılıyor gibi geliyor. Yok. Açacak. Hı, atmadı. yetmiş oluyor. doksan beş arkadaşlar, doksan beş. Açıldı arkadaşlar.
Çok güzel oldu anneanne.
Evet.
Anne makarna çok güzeldi mi?
Tamam diyorum. Niye böyle yaptı bu arada? Benim traktörüm nerede?
Patlıcan turşusu mu?
Nasıl? He, orada orada nasıl?
Güzel.
Aa, orada mı arkadaşlar Massey? Görebiliyoruz mu? Ben bir şey...
Tamam.
Aa, orada traktör var. Yok. Massey orada mı? Yok değil. Abi bir dakika arkadaşlar. Burada da yok. Burada da yok. Ana Massey'i atmış oyunda. Biz sonra biz Massey'i alalım.
Ama o ben ondan kısa.
Büyük traktörden alalım arkadaşlar. Ne alalım büyük traktör? Yok da. Fendt mi alak bu sefer? Fendt alalım bir tane. Fendt alalım. Fendt de daha iyi. Ama sıfır T L'yi şu an doksan yedi bakiyede gidiyor. Biraz daha. Evet. Gidebildik. Yavaşça kalkacağız. Gidelim. Gidiyormuş. Tamam hadi gidelim. Yavaş gideceğim bu sefer. Massey videosunu çekemedim. Yani şöyle yavaş da yola kaydan ben yavaş giderim. Traktör daha yeniyse.
Sen traktör mü sürüyorsun?
Hı hı. Böyle arabaları geçiyor ya önümüzden arkadaşlar. Ondan dolayı yavaş gidiyorum. Ben de hızlanacağım biraz. Biraz daha.
Lan o sağ sol. Ben bunun için yavaş gidiveriyorum. Onlar benim önüme geçerse geçsinler, sıkıntı yok.
Hmm.
Onların illa benimle kapışmak istiyorlar ya. Benim asabımı bozmayın bak çocuk. Kırmızı araba. Sonunda arabasın arkadaşlar. Tabii de yavaş indiriyoruz. Hızlı indirince tam ım, çok gidiyorsa bir tık daha indireceğim lazım. Şöyle. Aralıkta bir tık yükselteceğim. Saldım direksiyonu, çevirdim. Sola doğru yavaş yavaş. Şöyle biraz daha bir tık yavaşlayalım. Evet şimdi. Şöyle biraz hız arttıralım. Yavaşça ters yola girip buraya döneceğim için şöyle az biraz hızlanacağım. Biraz yapacağım. Ben inşallah oraya girer arkadaşlar. Evet, giriver dedik. Bir frenle az.
Uykum gelmiş. Hadi yemeğini de.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada duruyorum. Böyle traktör açık kalsın.
Sen benim arkadaşlarımın ismini biliyorsun.
Hadi dinlemeyeceğim.
Ha, sen de benim arkadaşlarımın adını biliyorsun.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye. Bye.